Gülen çekindi. Ay ben de çekindim. Özge de çekindi.
Ben de çekindim.
Özge'nin ağzını çekiyor zaten.
Bir ben kaldım çekinmeyen ya.
Efe çekinecek. Onlar buradalar. Çünkü okul bitti. Bak Nefise kameraların adamı olduğu için hemen fark etti.
Adan hala çekinmedi. Evet. Şovmen.
Şovlar yapıyor bize. Onlar da çekinmek istiyor.
Ben istemeye geliyorum inden sonra.
Adahan o Atatürk adam seni çok beğenecek bugün. Hani tanımıyorum ki, hani öyle biri,
Kim ya?
Kameralara karşı gelemedim.
herhangi biri yazmış.
He şey Atatürk.
Biraz gidin geriye.
Evet. Ben de yarın geleceğim.
Evet, fıstık gibi olmuşsun.
Sağ olasın.
Fotoğraf, o rahibe fotoğrafı en sevdiğim, yani gördüğüm en sevdiğim şey şu an.
Tamam, çektim dur.
Ben şu dakikadan sonra full focus YKS yapmazsam
O da Lokin yapacak. Ay.
Kafamıza gelecek diye çok korkuyorum ama çok da güven veriyorsun.
Ben profesyonelim.
Zaten iki elle yapıyor ama.
Ay dur. Dur. Şu an değil.
Fatma Nisa gerildi.
Yapma.
Ayıp şeyler yaptı. Aa.
Onları diktim böyle. İkili dikiyorum. Sonra
Fatma Nisa'nın elbisesini gördüm ve dedim ki
bir yerden pizza bakıyorum.
Ne dedi biliyor musun?
Diğerinden de
Gel kanka Özge tamam Özge dedi ki ben
bu YouTube'da yayınlanacak ona göre.
Seninki bu değildi.
sözler
Kanka sonra ben geçtim yatağa.
Özge dedi ki aa ne kadar güzel olmuşsun.
Ama şey yani yatağa giderken şey diyorum ya ben
Hazel'le
Şey demiyorum peki toprak nerede?
yapmamam gereken şeyler yaptım.
Aa meme.
Toprak neredeyse olmuyor musun? Nereye?
Yok.
Aa evet sen
Hiç umurumda değil.
Ama makyajımda highlighter yok. Ona biraz üzüldüm. Unuttum.
Bende var çok güzel bir highlighter. Keşke
Aa, keşke benim.
İşte unuttum, aklımdan çıktı. Çünkü zaten buraya 46 geçe geldik biz. Geç geldik. Sen unutma.
Neyi? Neyi unutması?
Highlighter.
Zaten benim bu çekimden önce yatakhaneye gidip yüzümü yıkayıp tekrardan makyaj yapmam lazım. Bizim sonra sınıf çekimi var ya.
Ben tek başıma Starbucks'a gittim. Evlerin anahtarını aldım. Hani dışarıya bir işler olsa evlerin anahtarı da yok.
Ya bak gelmeyecek. Boşuna stres yapıyorsun.
Haber de yok.
Efe Özen'e bakalım.
Evin anahtarını aldım. Evin anahtarı bir tane ben aldım haber de yok.
Efe Özen'i yaymışlık.
Dün yaşadıklarını anlatıyorlar ve hani o kadar karışık anlatıyorlar ki anlamak mümkün değil yani.
Ya. Evet. Bu Efe Özen benim kankitom.
Artık değil ama.
Evet artık değil. Ay yıllık işini bir son düzenlemem lazım. Fotoğraflarımı gördün mü?
Hı hı. Nice nice nice.
Bence de nice. Yine de.
Taksiye binmişler Adana'da ve abi onları binmiş. Oo, jilet olmuşsunuz gençler, bu akşam grup var herhalde demiş. <laughs>
<laughs> Oha. Bu anıyı hatırlamak iyi olacak.
Abi nereden bildin?
O kadar parlak ki hiçbir şey gözükmüyor. Parlıyorsun kardeşim.
Başlangıç yok.
Ben kapatıyorum. Bay bay.
Bir süre ayırdığın süreyi.